Herkese merhabalar arkadaşlar. Acil Matematik T Y T Soru Bankası'nın çözümlerine mutlak değer konusuyla devam ediyoruz. Bu videoda konunun dördüncü testini çözeceğiz. İlk soruda eşitsizliği verilmiş, buna göre işlemin sonucu hangisine eşittir diye soruyor. Şimdi bu ifadede şöyle yapalım. Ee, x'ler mesela x kareler ikisine de ortak. X kareye iki tarafı da bölsek x kare pozitif bir değer olduğu için eşitsizlik yön değiştirmeyecek. Burada x kareler gidecek. iki küçüktür. Burada da eksi x kalacak. Burada eksi bir ile çarptığımız zaman ise eksi iki eşitsizlik bu sefer yön değiştirir. X geldi. Yani x değerimiz eksi ikiden küçük bir değer. Buna göre yorumumuzu yapalım. X eksi ikiden küçük bir değerse o zaman içerisi negatif oldu. X eksi ikiden küçükse öndeki eksiyle de çarpıldığı zaman burada pozitif geldi içerisi. İçerisi negatif olduğu için eksiyle çarpıp çıkartıyoruz. Eksi x eksi iki olarak eksi eksi x ifadesinde içerisi pozitif olduğu için dışarıya olduğu gibi çıkartıyoruz. Yani eksi x olarak çıkartıyoruz. Artı iki. Eksiyi dağıtıp düzenleyelim. Eksi x eksi eksi iki artı x artı iki geldi. X'ler gitti, ikiler gitti. Cevabımız sıfır geldi. İkinci sorumuzda ise aşağıda üç sayı aralığı ve her bir aralıktan seçilen bir sayı gösterilmiştir. Buna göre toplamın eşiti hangisidir? Şimdi x sayısı bu aralıktan seçilmiş. Şöyle diyelim, her bir aralıktan seçilen bir sayı. C sayı, C ile D arasında bir x sayısı alınıyor. Daha sonra A ile B arasında Y sayısı alınıyor. Ve B ile C arasında ise sıfır sayısı alınmış. O zaman B sayısının negatif, C sayısının pozitif olduğunu söyleriz burada. Şimdi C sayısı pozitif ise ve bundan büyük olduğuna göre demek ki X de pozitif. X sıfırdan büyük geldi. B sayısının negatif olduğunu biliyoruz ve Y de negatif sayıdan küçük olduğuna göre Y de o zaman negatif geldi. Buna göre mutlak X, X sıfırdan büyük olduğu için içerisi pozitif. Burada Y sıfırdan küçük olduğu için içerisi negatif. Y eksi X. Y değeri negatif bir sayı. X değeri pozitif ama öndeki eksiden dolayı burası da negatif oldu, eksi oldu. Toplamları da eksi geldi. Şimdi içerideki ifadeye göre artık mutlaktan çıkartalım. İçerisi pozitif olduğu için dışarıya olduğu gibi çıktı. Eksi, işlemin eksisini yazdık. İçerisi y, y değeri negatif olduğu için eksiyle çarpılarak çıktı. Yani eksi y. Y eksi x negatif olduğu için yine eksiyle çarpılarak çıkacak. Eksi y artı x olarak çıktı. Düzenleyelim. X artı y eksi y artı x şeklinde. Y'ler gitti. Cevabımız iki x geldi. Üçüncü sorumuza bakalım. X, Y ve Y X iki basamaklı doğal sayılardır. Şartını sağlayan kaç tane iki basamaklı X, Y sayısı yazılabilir?
Şimdi buradaki çözümlemeyi önce mutlak değer içerisinde yapalım. Burada on x artı y eksi burada on y artı x var. Eksiyle çarparak yazıyorum. Eksi on y eksi x geldi. elli dörde eşit. Burada mutlak içinde dokuz x eksi dokuz y değerimiz geldi. elli dörde eşit. dokuz parantezine aldığımız zaman mutlak dışına dokuzu yazabilirim. dokuz çarpı mutlak x eksi y elli dörde eşit. Buradan sadeleştirdiğimiz zaman da mutlak x eksi y değerimiz altıya eşit oldu. Bu şart sağlayan kaç tane iki basamaklı iki x y sayısı yazılabilir diye sormuştu. Şimdi şöyle diyebilirim. Aralarındaki fark mesela dokuz x dokuz olsa y üç olsa aralarındaki fark altı. sekize iki olabilir. yediye bir olabilir. altıya sıfır olamaz çünkü y değeri sıfır olursa iki basamaklı sayı gelmez. Aynı zamanda tabii şöyle de olabilir. üçe dokuz olsa eksi altı sonuçta mutlak eksi altı yine altıya eşit. Ya da ikiye sekiz olabilir, bire yedi olabilir. Bu şekilde geldiğinde dediğim gibi toplamları buradaki değerlerimizin bu x y arasındaki fark altıya eşit oldu. Kaç tane yazılabilir dediği için de altı tane x y iki basamak sayısı bulundu. Dördüncü sorumuza geldik. Bir ileti gönderildiğinde ilk otuz saniye sunucularda beklemektedir. İstenirse bu süre içinde iletinin gönderimi iptal edilebilir. Asya ile Beyza birbirlerine gönderdiği birer iletiyi Asya A saniye sonra Beyza ise B saniye sonra iptal etmek istemiştir. Ancak sadece Asya'nın Asya iletisini iptal edebilmiştir. Şimdi Asya e, e, A saniye sonra iptal edebildiğine göre demek ki A sayısı otuzdan küçük. İlk otuz saniye içinde dediği için otuza dahil de olabilir tabii ki. B değeri ise otuzdan fazlaymış ki iletisi iptal olmamış. Buna göre Asya iletisini tam sayı olarak Asya iletisini tam sayı olarak en az kaç saniye sonra iptal etmiştir? Şimdi buradaki ifademize baktığımız zaman A eksi otuz. A değeri otuzdan küçük ya da eşit olacak dedik. O zaman buradaki ifademiz değerimiz burada mesela A yerine otuz yazdığımız zaman buradaki değerimiz sıfır gelecek ya da A değerimiz otuzdan küçük olduğu için burada e, negatif gelecek içerisi. O yüzden de eksiyle çarparak yazacağız. Eksi A artı otuz. Zaten eğer A sayısı otuza eşitse burası her türlü sıfır gelir. Burada küçük ve otuz olabilir dedik. Küçük olma ihtimaline göre çıkardık. Dediğim gibi zaten A sayısı otuzsa her türlü pozitifte çıkarsak negatifte çıkarsak buradaki değerimiz sıfır olur. Daha sonra burada A eksi B demiş. Artı buradaki değerimizi çıkarttık. Şöyle yapalım. kırk beşe eşit. Şimdi mutlak A eksi B'yi nasıl yorumlayacağız? B değeri otuzdan büyük, A değeri otuzdan küçük. Mesela buradaki A değerimiz otuz olmuş olsa eşit de olabilir demiştik. A otuz olsa B otuzdan büyük olduğuna göre otuz bir. Sonuçta buradaki sayımız her türlü negatif geleceği için eksiyle çarparak çıkartacağız. Eksi A artı B. Burasını düzenleyelim. Eksi A artı otuz eşittir kırk beş geldi. Şimdi buradaki değerimiz de o zaman B eksi iki A değeri, otuzu diğer tarafa alırsak on beşe eşit oldu.
Bizden istediği ifade tam sayı olarak en az kaç saniye sonra iptal etmiştir demişti. Biz A değerini buradan arıyoruz. A değerini e, bulabilmemiz için şöyle yapalım. Burada B değeri eşittir diyelim on beş artı iki A. Buradaki B yerine on beş artı iki A'yı alalım. Biz A'nın aralığını arıyoruz. B yerine on beş artı iki A yazdım. Büyüktür otuz. iki A büyüktür on beş diğer tarafa gönderdik. iki A on beşten büyük. A da on beş bölü ikiden büyük. Yani yedi buçuktan büyük. En az ne olabilir? sekiz değerini alabilir. Beşinci sorumuza bakalım. Halka, halka biçimindeki bir döner çarka ikiden on üçe kadar olan sayma sayıları saatle aynı yönde yerleştirilmiştir. Bu şekilde devam etmiş. Birbirine dik olan iki doğru şeklindeki ok bu çarkın merkez noktasına sabitlenmiş ve halka bir süre dönüp durduğunda okların uçları bir sayı göstermektedir. Eda bu çarkı döndürdüğünde oklardan biri A ile B sayılı, sayılarını, diğeri ise C ile D sayılarını göstermiştir. Buna göre x sayısı kaç farklı değer alabilir? Şimdi öncelikle buradaki değerlerimize baktığımız zaman oklardan biri A ile B sayılarını, diğeri C ile D sayılarını göstermiş. Şimdi e, aralarındaki farka baktığımız zaman burada aynı yönde devam etmişler ve bu çark merkeze sabitlendikleri için aralarındaki açı değişmeyecek. Burada A ile B mesela üç ve altı, altı ile on iki yer değiştirmiş olsa mesela burası yediye gelecek, burası on üçe, her türlü aralarındaki fark aslında altı geliyor burada. A ile B sayılarını C ile D sayılarını gösterdi. A ile B sayısı arasındaki fark altı. Biri büyük biri küçük olsa da sonuç olarak her türlü mutlak değer olduğu için altı gelecek. C ile D arasındaki farka baktığımız zaman şimdi hangisinin C hangisinin D olduğunu bilmiyoruz. Burası kesinlikle altı. Burası altı da olabilir, eksi altı da olabilir. Şimdi altı eşittir C eksi D'yi altı aldığımız zaman altı artı x gelecek ve x değeri buradan sıfır oldu. altı eşittir C eksi D'yi eksi altı aldığımız zaman ise x değerimiz buradan on iki geldi. X sayısı kaç farklı değer alabilir dediği için sıfır ve on iki değerlerini alacak. O yüzden de cevabımız buradan iki gelecek. Altıncı soruda sıfırdan farklı A ve B gerçel sayıları için eşitlikleri verilmiş. A ile B'nin toplamı kaçtır? Şimdi mutlak A üç B'ye eşit. Mutlaklı bir ifade olduğu için üç B değeri, yani burası her türlü pozitiftir. Dolayısıyla üç B de pozitif olmak zorunda. Yani B değeri sıfırdan büyük. Şimdi B değeri sıfırdan büyükse o zaman B pozitif, iki de pozitif olduğuna göre buradaki ifadenin içerisi pozitif. O yüzden de mutlak dışına olduğu gibi çıkacak. Önce onu açalım. üç bölü iki eksi B bölü iki olarak çıkacak burası. Eşittir A geldi. Düzenlediğimiz zaman üç eksi B bölü iki A'ya eşit. İçler dışlar çarpımından üç eksi B iki A'ya eşit oldu. Şimdi biz A ile B'nin toplamını arıyoruz. Burada şöyle diyebiliriz bir de. Mutlak A eşittir üç B dediğine göre A değerimiz burada üç B'ye eşit olabilir. A değerimiz eksi üç B'ye eşit olabilir dedik.
Buna göre şimdi e, buradaki A sayısı yerine üç eksi B eşittir. A yerine üç B yazarsam burası altı B gelir. yedi B karşı tarafa aldığımız zaman yedi B eşittir üç. B değerimiz de buradan üç bölü yedi olur. Aynı şekilde e, A yerine bir de eksi üç B'yi alalım. Burada da üç eksi B eşittir eksi altı B. Karşı tarafa aldığımız zaman eksi beş B eşittir üç. B değerimiz de eksi üç bölü beş geldi. B pozitif olduğu için bu değeri alamayız. O yüzden B üç bölü yedi olacak. Yerine yazdığımız zaman da A değerimiz de dokuz bölü yedi. A ile B'nin toplamını istediği için de on iki bölü yedi cevabımız gelecek. Yedinci sorumuza bakalım. C, Mars yüzeyinin santigrat cinsinden sıcaklığı olmak üzere Mars yüzeyinin sıcaklığı eşitsizliğiyle belirlenmiş. Mars yüzeyindeki sıcaklığın alabileceği en büyük tam sayı değeri A, en küçük tam sayı değeri B olduğuna göre A ile B'nin toplamı kaçtır? Şimdi Mars yüzeyindeki sıcaklığın demiş. Buradaki sıcaklığı yani C değerinin alabileceği en büyük tam sayı değeri A, en küçük tam sayı değeri ise B. Bunlar da dahil o zaman. Buna göre A ile B'nin toplamı. Şimdi bu eşitsizliğimizi açarsak eksi seksen altı küçük eşittir C artı elli altı küçük eşittir seksen altı geldi. Her taraftan elli altı çıkarttığımız zaman şöyle diyelim, buradan elli altı çıkardığımız zaman x buradan şöyle gelecek. on iki buradan on üç eksi on dört geldi. Yani eksi yüz kırk iki küçüktür. Buradaki değerimiz C değerimiz kaldı burada. Küçük eşittir. Buradan da elli altı çıkarttık. otuz geldi. Şimdi o zaman C'nin buradaki değerinin A olduğunu, eksi yüz kırk iki olan kısmında B olduğunu söylemiştik. Bunların toplamını istemiş bizden. Eksi yüz kırk iki ile otuzun toplamından da cevabımız eksi yüz on iki geldi. Sekizinci sorumuza bakalım. X, Y, Z sayılarının farklarının mutlak değeri bir alt kutucukta gösterilmiştir. Buna göre bu sayıların sayı doğrusundaki sıralanışı aşağıdakilerden hangisi olamaz? Şimdi X ile Y'nin arasındaki farkı mutlak değerce farkı iki, Y ile Z'nin bir şeklinde verilmiş. Mesela şöyle yazalım. X ile Y'nin mutlak değerce farkı iki, Y ile Z'nin mutlak değerce farkı ise bir. Buna göre bu sıralanış hangisi olamaz diye soruyor. Şimdi e, buradaki değerimiz aradaki fark iki, Y ile Z'nin arasındaki fark da bir. Nasıl olabilir? Mesela buradaki X, Y, Z sırasını, X, Z, Y sırasını vermiş. Buradaki sıraya göre mesela bir, iki, üç şeklinde sıralamış olsak biz bu değerleri. X değerimiz bir, Y, Y değerimiz üç. Aradaki fark iki gelecek. Aradaki fark iki olacak şekilde yazdık. Y sayısı üç olduğunda Z'nin mesela dört olması ya da e, aradaki fark bir gelmiş. Z'nin iki olması lazım. Evet, bu şekilde sağlamıştı. üç eksi ikiden bir. A şıkkı olabilir.
Buraya göre bakalım. Şimdi yine aynı şekilde bir, iki, üç şeklinde yazdığımız zaman z yerine bir yazdığımız zaman y değerimiz iki yazdık. Aradaki fark bir. Y iki olduğunda z'nin mesela burada pardon x'in burada dört olması lazım ki olabilir sonuçta bir, iki, dört şeklinde yine sağlar. Y, Z, X şekline baktığımız zaman burada y z'den küçük olacak. Aralarındaki fark bir. Mesela burada bir olsa iki olsa y bir, z iki olsa aralarındaki fark bir. Y değerimiz bir olduğu zaman x'in de o zaman e, burada mesela x değeri büyük gelecek. X değerimiz aradaki fark iki olacak şekilde üç olursa ki x yerine üç yazabiliriz. Aradaki fark yine sağlıyor. Bunu da tamam dedik. Buraya bakalım. Z değeri yine böyle bir, iki, üç şeklinde en küçük değerden başlayalım. Z değeri mesela bir olduğunda y değeri iki geliyor. Y değeri e, biz burada z, x, y şeklinde yazmıştık. Şimdi z yerine şöyle tekrar baştan yapalım. X eksi y aradaki fark iki olacak. Y eksi z aradaki fark bir olacak. Z yerine bir yazsam y yerine iki yazabilirim. Ya da e, buradaki değerimiz aradaki fark bir olacak şekilde sıfır da yazabiliriz ama büyük gelecek demiş. iki yazdık. ikiye bir şeklinde gelebilir. Mesela y değerimiz burada iki olabilir. Daha sonra y iki olduğunda ise x değerimizin y'den küçük olması lazım. Bu sıralamaya göre sıfır olabilir ama buradaki sıralama sağlamaz. Yani bir, x yerine sıfır, y yerine iki yazdığımız zaman bu sıralamayı sağlamıyor. O zaman buradaki değerimizi alamayacak. Yani D şıkkındaki gibi olmuyor. Emin olmak için bir de E'ye bakalım. X, Y, Z şeklinde. Şimdi buradaki ifademize de şöyle diyelim. Mesela x değerimiz bir olduğunda y değerimiz aradaki fark iki olabilmesi için bir, üç gelecek. Y ile Z'nin arasındaki farkın bir olması için Z'ye dört yazarız mesela. Yine bu sıralamayı sağlar. Bir tek sağlamaya D şıkkı geliyor. Dokuzuncu soruya bakalım. X, Y, Z birer reel sayıdır. Buna göre Z değeri kaçtır? Şimdi X, Y, Z'nin çarpımı eksi, yani buradaki ifade eksiyle çarpılarak çıktığına göre demek ki mutlak değer içerisindeki bu ifade sıfırdan küçük. Mutlak x eksi z sıfır eşit olduğuna göre demek ki mutlak ifadenin içindeki içerisi sıfır olacak. Dolayısıyla buradan x de z'ye eşit olacak. Y değeri altı z geldiğine göre mutlak y pozitif olduğu için z değeri de o zaman pozitif olmak zorunda. Z pozitif. Dolayısıyla x ile z eşit olduğuna göre burası da pozitif. Çarpımı negatif olması için y de negatif gelecek. Z değerini arıyoruz. Şimdi daha sonrasında ne yapabiliriz? Mutlak y değeri altı z'ye eşit demişti. Hemen onu yorumlayalım. Y negatif olduğuna göre dışarıya eksi y olarak çıkacak ve altı z'ye eşit. Eksi y artı eksi y altı z'ye eşit oldu. X'in de z'ye eşit olduğunu biliyoruz. Şöyle yapabiliriz. Mesela biz x ile y arasında ilişki kurmak istiyoruz. Z gördüğüm yere burada x yazabilirim. Eksi y eşittir o zaman altı x gelir. Hatta diğer tarafa alırsak altı x artı y eşittir sıfır geldi.
X artı y'nin de e, eksi on beşe eşit olduğunu biliyoruz. Bunları taraf tarafa toplasak. Hatta burasını eksiyle çarparak topladığımız zaman y'ler gidecek. beş x eşittir on beş gelecek. X değerimiz de buradan üç olacak. X değerimiz üç ise Z değerimiz de üç. O yüzden de cevabımız C şıkkı olacak. onuncu soruda yukarıda verilen şekildeki rakam yazılmamış her kutuya bir, iki, üç, beş rakamlarından farklı biri yazılacaktır. Herhangi ardışık iki kutuya yazılacak rakamlar P ve Q olmak üzere aralarındaki fark iki ve ikiden daha büyük olacakmış. Ardışık olan iki tane kutunun. Buna göre bu fark kaçtır? Şimdi mesela altı ile buradaki aralarındakine baktığımız zaman altı ile mesela buradaki B sayısının arasındaki fark iki ve ikiden daha büyük olacak. Ne olabilir? Mesela ben altıya burada beş yazarsam fark bir gelir. üç yazarsam üç, iki, birden birini yazabilirim o zaman. B yerine üç, iki ve biri yazabilirim. Çünkü aralarındaki fark her türlü iki ve ikiden büyük oluyor. B ile aynı şekilde aralarındaki farkın ikiden büyük, iki ya da ikiye eşit olabil, ikiden büyük olabilmesi için üç yazamam mesela. iki yazabilirim, bir de yazabilirim. B yerine iki ya da bir yazacağız o zaman. Daha sonra dört de yine aralarındaki fark iki ve ikiden büyük olacak şekilde dört sayısının yanına mesela neyi yazabiliriz? üç yazamayız, beş yazamayız. iki yazabiliriz ya da bir yazabiliriz. Buraya da o zaman aynı durum geçerli. Ya iki ya bir. O zaman herhangi bir tanesi bir, biri iki olacak. B bir olsun, C iki olsun. Fark etmiyor zaten. Aynı şekilde bu tarafa baktığımız zaman şimdi biri kullandık, ikiyi kullandık. altı ile o zaman burada üç olursa aralarındaki fark üç gelir ve ikiden büyük olmuş olur. beş sağlamaz. üçü de kullandık. O zaman buraya da beş yazacağız ki beş ile üçün arasındaki fark yine iki. O da sağladı. A değerimiz beş, eksi B değerini bir, C değerini iki aldık. Yer değiştirseler de fark etmiyordu. O yüzden de cevabımız iki değeri geldi. on birinci soruda aşağıda bir gökdelenin asansörlerinden birindeki tuşlar gösterilmiş. Tuşlarda bulunan sayılar şekildeki düzende yerleştirilmiştir ve bu sayılar gökdelenin katlarıdır. Bu gökdelende birer ofisi olan Bülent ve Can bu asansöre binmiş. Bülent ofisine gitmek için üzerinde X yazan tuşa, Can ise üzerinde Y yazan tuşa basmıştır. Can'ın ofisi Bülent'in ofisinden en fazla kaç kat yukarıda olabilir? Şimdi bu eşitliği düzenlersek eksi altı küçüktür, x eksi bir küçüktür altı. Her tarafa bir ekleyelim. Eksi beş küçüktür, x küçüktür. Burada yedi. X'in aralığını bulduk. Aynı şekilde burada da bakalım. Eksi kırk küçüktür, y artı bir küçüktür kırk geldi. bir çıkartalım her taraftan. Eksi kırk bir küçüktür, y küçüktür otuz dokuz. Y'nin de aralığını bu şekilde bulduk. Can'ın ofisi Bülent'in ofisinden en fazla kaç kat yukarıda olabilir demiş. Can en alt mesela burada eksi üç ile başlamış katlar ve elli yediye kadar gitmiş. O zaman Can'ın de buradaki katına baktığımız zaman en az o zaman eksi üç olabilir. Olabildiğince en az aldık. Y'yi de olabildiğince en fazla alacağız. O zaman otuz sekiz alabilirim burada.
Eksi üç ile otuz sekiz arasındaki, e, arasında kaç tane kat var onu bulacağız. Aralarındaki olabildiğince kat sayısını fazla tuttuk. Ki burada da şöyle diyeceğiz. Son terim yani eksi üçten otuz sekize kadar olan kaç tane kat var? Son terim eksi ilk terim eksi eksi üç geldi. Artı bir diyoruz. Buradan da cevabımız kırk iki geliyor. on ikinci soruda Roma rakamlarına dayalı sayma düzenine göre büyük rakamların sağına yazılan küçük rakamlar yan yana toplanarak toplama işlemine karşılık gelen sayı bulunur. Küçük değerli rakamlar büyük değerli rakamların soluna yazılırsa büyük rakamdan küçük rakam çıkarılarak fark bulunur. İki büyük rakam arasında yazılan küçük değerli sembol sağındaki rakamlardan çıkarılarak solundakiyle toplanır demiş. Mesela burada iki büyük rakam arasında on ve beş sayısının arasında bir gelmiş. Bunlar toplanarak diğerinden çıkartılır. Şimdi D'ye baktığımız zaman D beş yüz, X on, C ise yüz geldi. E, şunu söyledi aslında burada iki büyük rakam arasına yazılan küçük değerli için beş yüz ile yüzü topladık altı yüz, on çıkarttık beş yüz doksan. Eksi C L X'e bakalım. C değerimiz yüz, L değerimiz elli, X değerimiz ise on. Bu şekilde e, büyük rakamlardan sağına, büyük rakamların sağına yazılan küçük rakamlar dediği için bunların hepsini topluyoruz o zaman. yüz elli, yüz altmış gelecek burası. V değerimiz zaten beş, C değerimiz yüz demiştik, yüz, L değerimiz elli. O zaman buradaki değerimizi de yine topladık, yüz elli geldi. beş yüz doksan eksi yüz altmış dediğimiz zaman dört yüz otuz eksi, burada da eksi yüz kırk beş. Mutlak değer dışında yüz kırk beş olarak çıkacak. Öndeki eksiden dolayı da eksi yüz kırk beş geldi. Çıkardığımız zaman da buradan cevabımız iki yüz seksen beş değerine eşit olacak. Evet arkadaşlar, böylece mutlak değerle ilgili olan dördüncü testimizi de tamamladık. Bir sonraki testimizde görüşmek dileğiyle. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.